Umarım sizi dün yeterince eğlendirebilmişizdir Yiğit Bey.
Hayır Sibel Hanım. Tam aksine hiç eğlenmedim. Sana değer vermeyen biriyle seni görmek beni gerçekten üzüyor.
Ben de senin için üzülüyorum Yiğit. Gerçekten.
Görüşürüz.
Ne haber Kübra? Konuşamadık geçen gün. Niye aradım? Bir şey mi oldu?
Yo, öylesine aradım. Hani dertleşiriz falan diye. Böyle içim içime sığmadı da. Hani olur ya öyle bazen.
Ne olur ya öyle bazen? Bilmediğim bir şey mi var?
Var. Hem de çok güzel şeyler var. Gel anlatacağım.
Kübra.
Gel. Gel otur.
Kübra bak. Bak inşallah pişman olacağım bir şey yaşamıyorsundur sen bu çocukla.
Sibel ben çok mutluyum. Ya ben Yiğit'i çok seviyorum. Hem çok da güveniyorum ona. Böyle başımı omzuna koyduğum zaman huzur buluyorum.
Güvendiğin omuzlara kar yağmasın da.
Niye sinirleneceğim canım? Yarın öbür gün seni bırakıp gittiğinde koşa koşa bize gelip bizim kucağımıza ağlayacaksın da o yüzden.
O zaman açacak bir kucağınız olduğunu ben hiç sanmıyorum.
Ha, Yiğit'i sevmeyen herkes sana düşman tabii, değil mi?
Ben sana inanamıyorum ya Sibel. Ben hayatımın en mutlu anından bahsettim sana. Ya istediğim sadece bir arkadaşımla bunu paylaşmaktı. Şu haline bak, deminden beri bağırıp duruyorsun bana.
Özür dilerim Kübra, ben...
Tamam neyse. Hadi ben seni tutmayayım Sibel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.